Ve bir fake atacaklar galiba iki oyuncuyla beraber. Hem Reis hem Sova orada. Sasuke bu arada Glove aman aman.
Geri geliyoruz. Aman aman.
Yani
Edilebilir.
bir daha kötüsü olabilirdi.
Kesinlikle daha kötüsü olabilirdi. Sasuke bu arada birçok yeteneğini harcamıştı hali hazırda. O yüzden birebir takası kabul edebiliriz. B arkasında birkaç tane oyuncu var. Bunun infosunu aldık ama yanlış yorumlayabiliriz burayı.
Fake bu.
Çünkü A arkasında Spike'la birlikte Sayf var.
Aynen öyle. Bu fake de aslında yani biraz Mago yavaş yavaş B'ye doğru çekilebilir.
Sterben vurmalıydı bunu.
Nasıl?
Adam avantajını kaybettik ve Draken Mojo yakalıyor.
Eyvah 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 eyvah.
Double peek'te birebir takas. Ve Clark tek başına 1 ve 3 oynamak zorunda. Rakibimizin pozisyonları çok iyi. Zaten keşif okuna cevap vermeye çalıştığında da o
Maalesef grup aşaması karşılaşmalarında bir yandan geride bırakıyoruz ve
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Tekrar söylediğim gibi biz bu turnuvaya ciddi anlamda şampiyon olmaya geldik. Ve içimizde şu an sadece şampiyon olmak var. Karşımıza kim gelirse gelsin.
Araya ne gidiyor? Belki iyi bir timing yaptı. Ses yaptı.
ses verdi.
Toronto fark etti. Oraya doğru Hayır!
Duydu. Çok güzel.
Toronto! Aslında ben de dediğimiz gibi Team Liquid'den çok değişik şeyler gördük bu turnuvada ve bayağı hani neredeyse iki uç, yani düelistsiz veya tam tersi iki düelist vesaire. Bugünkü seride sizden böyle bir şey bekleyebilir miyiz? Yani böyle gerçekten takımı ters köşe yapacağınız rakibinizi, ya biz onlara karşı şöyle bir şey hazırlık diyebileceğiniz bölümler olacak mı?
Yarrağımı olur.
Gelecekler. Toronto destek vermeli. 1'e 3 ilk oyuncuyu düşürdü. Kazanılabilir. Harika bir clutch olabilir bu. Bir dash attı. Pike doğru gidiyor. Toronto son saniye ama.
Toronto!
Son saniyesi vermedik.
Evet vurdu.
Yarıda son pick gerekiyor. Toronto aldı. Aldı. Clutch aldı.
Toronto!
Atmak zor olacak. Draken buzu ateş ediyor bir yandan ve bu buz kırılmak üzere yine. Hamle yapıyoruz. Yasin Yanix'in arkasından döndü.
Hata.
Bonkar 45 canı var. Kill geldi.
Hata!
Kill geldi. Türko iki tane vurdu tam yerinde. Site'ı açıyoruz. Draken ulti de geldi. Yerini biliyoruz zaten. 150 canı var. Biraz büyük tehlike. Wallbang atmaya kalkarsa işi zor Jisoo'nun. Leo ultisi de var.
Canlarımız yok.
Şimdi Jisoo gelecek. Mitez.
Oo!
Ve
Bu kez yaptı istediğini. Demin Mitez'e karşı kaçırmıştı bu vuruşunu.
Portal'la daha gitti.
Yalnız bir daha geliyor direkt. Tekrar.
Ultimiz var. Ultimiz var. A'da yakalanmayalım.
Veya pik atacak.
Türkiye'nin neresi lan?
Oh! Toronto!
Lan nasıl tek atıyorsun?
Mükemmel! Yoru yine kill aldı ve A-Long'da çiçek oldu.
Sen benim yarrağımı ye.
Selam ben.
Zistu hala şansını devam ettiriyor. Bir keşif oku var.
Kötü bir ES7.
Bu ES biraz yavaşlatıyor. Çıkıp pick alabilir. Vurdu. Rakibinde bir mermilik canı var neredeyse. Taret kullanacak. Bonkar pick atarsa işi yaş. Ve şimdi Heaven'a doğru çıkmayı tercih etti.
Akıl oyunları.
Bonkar pick verdi. Nerede olduğu belli. Heaven'a bakmayacak. Bonkar!
Oo!
Zistu 20 canlı ayakta. Aman düşme. Bu tabanca roundunu biz aldık. Avantaj tamamen bizde. Force yok. 3 Frenzy, bir Ghost'la oynayacaklar. Bayağı gidiyoruz. Bind'a doğru yol aldık.
Evet, şu an glitchleri merak ediyoruz biraz. Nerede glitch var diye onlara bakıyoruz herhalde. Reji şu an geziyor. Avrupa rejimiz.
Evet. Bu arada drone ve keşif okuyla rahatsız ediliyor. Bir de flash gelecek. Draken hemen geçti ultisine. Yerini hemen söylüyor ama Mites ilk kill aldı. Yoru. Şimdi Yoru yakalandı Bonkar tarafından.
Oo!
Bonkar teşekkürler.
Bonka! <laughs>
Bir sonuç çıkarmıştı. Biz yavaş yavaş garajdan oynayacağız. Safe kamerasında bir yandan. Şimdi tecrit gelecek. Bu tecritten olabildiğince faydalanacağız. Bir Sova ultisi rakipte yok.
Oo, renkli bomba.
Yaşar hazırlanıyor.
Renkli bomba o biraz can sıkıcı. Çünkü Toronto'da gitti ultiyle birlikte. İstediğimiz bir senaryo davranmamızın da hiçbir anlamı yok. İstediğimizi aldık tabi. Leon'un ultisi var. Engelleyelim Draken. Bonkar'ı yakaladı. Çok güzel Draken. Çok iyisin. Teşekkür ederiz. 4v5 ve şimdi drone'la birlikte yer tespit etmeye çalışıyoruz. Ne bilmiyoruz.
Yasını bilmeyeceğiz oradan.
Yaşar yürüyor.
Da ulti de kullanamadık. Yasın renkli bombasını da bıraktı. Biraz kaos içerisinde.
4 saniye çok az canı var Zistu'nun. Zorlamaya çalışıyor. Zor şartlar, zor pozisyon. Zistu bir kill daha elinden geleni ardına koymadı.
Oo! Oo!
Bir de Toronto kill çıkarmış. Vurmaya da devam ediyor Toronto.
Toronto!
Artık sadece Draken var. 1-2 oynanacak. Draken. Giden paranoya. Şimdi 44 can. TP kullanmak istiyor. Yerini tahmin edelim lütfen. Ve arkasında Toronto.
Bravo! Bravo!
Toronto. Mükemmel.
Guild bir tık küçümsedi Oksijen'i ve bir tık böyle hani biz her şeyimizi göstermeyelim. Diğer grubun birincisine saklayalım. Oksijen'i zaten bir şekilde yeneriz kafasında oynadılar bugün. Ama amına koyduk onların.
Çok iyi. 7-4 yaptık.
Başka haritalarda da doğaçlamalara gidiyoruz diyebilirim.
Çok
Zaten bugün hepsi görülecek. Yani ayak uydurmak için doğaçlamaya gitmek gerekiyor şu anki durumda.
Bu arada
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>